Kıymetli arkadaşlar, Ramazan'ın hayrı üzerinize olsun. Bugün sana Hazreti Muhammed tarafından verilen çok kıymetli bir nasihatten, kuraldan bahsedeceğim. Birinden davacı olduğunuzda belki de hayatınızı etkileyen bir karar verilecek. Davanıza bakan hakimin sinirli bir ruh hali içinde olup olmadığı, o sabah eşiyle ya da trafikte biriyle tartışıp tartışmadığı davada vereceği kararı etkiler. Günümüzde hakimlerin karar verecekleri günlerdeki psikolojik durumunun değerlendirilmesi, gerekirse o gün davaya bakmaması gibi bir sistem maalesef yok. Peygamberimizin en yakın dostu Hazreti Ebu Bekir, Sicistan'da hakim olarak bulunan oğlu Ubeydullah'a bir mektup gönderir. Mektupta şu yazar: Sakın öfkeli iken iki kimse arasında hükmetme. Çünkü ben Allah Resulü'nden işittim. İki kimse arasında hükmedecek hiçbir hakim sakın öfkeli bir haldeyken hükmetmesin buyurdu diye yazmıştır. İşte İslam böyle hassas bir din. Karar verecek bir kadının o günkü ruh hali ile ilgili kural koyacak kadar titiz bir adalet sistemi var. Huzurla kalın arkadaşlar. Mahkemelerde şunu net olarak görüyorum arkadaşlar. Sosyal medyayı bağımlılık boyutunda kullanan ve istemese de ahlaktan yoksun paylaşımlara en çok maruz kalan eşin aldatma potansiyeli daha fazla.